Kocaelispor, pazar günü deplasmanda oynayacağı Sakaryaspor maçı hazırlıklarına yaptığı antrenmanla devam etti. Kocaelispor'un başarılı futbolcusu Yusuf Cihat Çelik, antrenman öncesinde antrenmanı takip eden basın mensuplarına pazar günü oynayacakları Sakaryaspor maçı ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Zorlu maçı kazandığımız için çok mutluyuz. Gerçekten dediğiniz gibi ön tarafta özellikle çok iyi oyuncuları olmalarına sahip olduk, biliyorduk ve ona rağmen kaleye hiç yaklaştırmadık. Ofansif ve pozitif futbol oynamaya çalıştık. Bunu başardığımız için mutluyuz. 3 puan aldığımız için gerçekten mutluyuz. Bu sene gerçekten çok şampiyonluğa inanmış bir takım var. Gelen oyuncular gerçekten çok kaliteli ve karakterli oyuncular oldukları için ve geçen seneden kalan oyuncularla beraber çok güzel bir takım olduk. Şampiyonluğa inanmış bir takım var. Sakarya maçına gelirsek haftalardır ben yeni gelen oyunculara özellikle maçın önemini anlatmaya çalışıyorum. Camia için ne kadar önemli bir maç olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Tırnak içerisinde bir şampiyonluk kadar önemli bir maç olduğunu düşünüyorum ben. İnşallah orada da güzel bir oyunla 3 puan almayı başaracağız.